Değerli izleyiciler, hep beraber birkaç tane hisseye bakacağız. Öncelikle İ P K ile başlıyorum. Bu anlattıklarım kesinlikle alsat tut tavsiyesi değildir. Bu değerlere göre alsat yaparsanız açılışta zarar edebilirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenme tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Şimdi İ P K'ye baktığımızda zaten bunu aslında önceki videolarda anlatmıştım. Çok bir çizimlik bir şey yoktu ama çok kısa bir üstünden geçeceğim. Şu şekilde bir yükselen flamamız var. Çok üstün körü çiziyorum. Yükselen flamayı nasıl fiyatlıyorduk? Sapı kadar hisse yukarı çıkar. Birinci hedefimizi sapını aldık ve ortaya koyduğumuz zaman şu anda aslında hedef oluşmuş oldu. Peki bundan sonra ne olabilir dersek buraya biz sırayla şimdi stokastik R S I ekleyelim, Vortex ekleyelim, bir de Fisher ekleyelim. Buradan sonra olabilecek şey ya hisse backtest yapacak, buradan bir şekilde geri dönecek ve yükseliş devam edecek ya da bununla beraber yükseliş yapabilir. Şu anda bizim stokastik R S I'miz alımda. Vortex de güzel bir alana geçmiş. Günlükten konuşuyorum. Fisher'ımız da şu anda al sinyalinde. Haftalığa baktığımızda haftalıkta Fisher'ımız şu anda al sinyaline geçmemiş. Bakın yukarı doğru bir kırma var ama tam olarak bir al sinyaline değil. Vortex herhangi bir şekilde bir problem yok. Stokastik R S I da neredeyse ala geçecekken şu anda dönmüş. Eğer backtest yapmazsa bizim yükselen trendimiz var. Bu yükselen trendle beraber hissemiz yukarı doğru çıkacaktır. İ P K'de son olarak bir otofibo ekleyerekten direnç noktamızı belirleyebiliriz. Tekrardan dört saatte iniyorum. Yakın temasla direnç noktasına bakacağım. on dört yetmiş dokuza kadar hisse sarkabilir otofiboya göre. Oradan sonra tekrardan toparlayıp zaten buraya aslında kendi bir direnç destek noktası oluşturmuş durumda. Burası hissenin kendi bir destek noktası. Bunun altına kapatmazsa buradan hisse tekrardan yürüyebilir. Ama bunun altında bir iniş olursa ilk geleceği nokta yine bu taraflarda bir noktalardır. İ P K için şu anda söyleyecek başka bir şey gözükmüyor. Hızlı bir şekilde Gerel'e geçiyorum. Şimdi Gerel'e baktığımızda bir alt taraftan destek çizgisi çizmişim ve destek çizgisine göre şu anda Gerel çalışmakta. Ee, peki Gerel'in baktığımız zaman zaten tarihi zirvesinde şu anda aslında hisse zaten en yüksek kademesinde kapatmış. Yani buradan sonra nereye kadar gidebilir dersek sadece bizim bakabileceğimiz nokta çok doğru olmasa dahi, çünkü daha bir düşen tarafta mum vermemiş bize. Burada bakabileceğimiz nokta trend temelli fit uzantısını aldım. En tepe noktasına koyuyorum. Oradan da bir alt noktaya kadar, desteğe kadar indiriyorum ve bu şekilde bir görüntü çıkıyor ortaya. Trend çizgimi sakladım. Baktığım kadarıyla şu anda hisse sıfır nokta üç yüz seksen iki yedi lira bunun e, trend temelli F I B uzatması. Üstüne kapanış yapmış. Buradan sonra olabilecek rakamlar en üstteki ilk rakam yedi altmış altı ve sekiz otuz üç. Ama onun haricinde başka bir bilgi söylemek bu hisse için şu anda pek doğru olmaz. Çünkü herhangi bir şekilde bir başka formasyon yok ve hisse şu anda kendi zirvesinde. Alt taraftan da gelen bir formasyon göremediğim için
Çok fazla söylenecek bir şey yok. Sadece Fibo kanalına göre üst rakamları belirlemiş olabiliriz.
buradan Lokman Hekim'e geçiyorum. Lokman Hekim'de ben bunu size önceden hazırladım. Bunu gayet geniş çaplı bakmamız daha doğru olacaktır. Bu şekilde dört tane çizgi, üç tane çizgi atıyorum buraya. Neden bu çizgileri attım? Bakın Lokman Hekim bu birinci dokunuş, ikinci dokunuş ve üçüncü dokunuş yapmış ve aşağı doğru sarkmış. Aşağı, aşağıdaki çizgimiz de bizim destek noktamız. Aynı zamanda hisse yatayda bir destek noktası var. Şu anda hisse tekrardan yükselmeye çalışıyor. Buraya biz bir A D X ekleyelim. Fisher ekleyelim. Bollinger'e bakalım. Bollinger'e baktığımızda üst ve alt bantları açılmış durumda. Bu gayet güzel bir durumda. Buradan ilk geleceği nokta sektikten sonra yine aynı noktaya kadar gelecektir. sekiz otuz beşe kadar sarkabilir. Buradan sonra eğer A D X'imiz de bu şekilde yükselmeye devam ederse, A D X neydi? Ne kadar yüksek olursa çıkışın veya inişin de o kadar kuvvetli olduğunu anlatıyor bize. Şu anda A D X kırk yedide biraz aşağı doğru sarkabilir. Eğer A D X düşmez ise buradan tekrar kuvvetlenip şu anda hemen hemen bir Temmuz iki bin on üçten beri kıramadığı üst zirvesini aşar ve farklı bir hikaye oluşturabilir Lokman Hekim. Lokman Hekim başka söyleyecek bir şey yok. Sadece direkt bunu takip etmemiz bizim için yeterli olacaktır. Buradan Ayen'e geçelim. Ayen'de ilk gördüğüm şey günlükte baktığımız zaman e, burada küçük bir bayrağımız var. Şu şekilde bir destek noktaları aldığım takdirde, aynı zamanda alttan da birleştirdiğim takdirde küçük bir bayrak çıkıyor buraya. Eğer hisse tekrardan alt noktaya dokunduktan sonra buraya doğru çıkış yaparsa dedim ki alt nokta da bizim için önemli destek olmuş artık ve bu formasyon çalışıyor olabilir. Formasyon çalıştıktan sonra fiyat hedefi neresi derseniz sapını aldık. Çıkacağı yere koyacağız. Tabii ne zaman çıkacağını bilmiyoruz. Tahmin olarak en sonundan çıktığını varsayarsak hisse yedi seksen ikiye kadar bir yükseliş yakalayabilir. Bu günlüğe göre konuşuyorum. Aynı zamanda alt tarafta da üstüne kapanış yaparsa beş yetmiş üçün üstünde güzel bir destek olacaktır. Şu anda stokastik R S I'mizin sat sinyalinde A D X'te elli ile beraber düşüş yaşıyor. Yani aslında hisse düşerken güç kaybediyor şu anda. Güçlü bir düşüş de yok. Buradan dönmesi muhtemel gibi gözüküyor günlüğe göre konuştuğumuzda. Son olarak biz buraya bir tane vortex ekleyelim. Vortex'imize baktığımızda evet, kırmızı ve mavi birbirine yaklaşmış durumda. Ama ve lakin büyük ihtimalle şu noktalardan, bakın şu noktalardan önceki noktayı incelediğimizde şu aynı çizgi çektiğimizde tekrar buradan bir dönme yaşayabiliriz. Eğer büyük dönüş yaşarsak o zaman deriz ki üçgenimiz çalışıyor. Birinci hedefi bu şekilde koyarsınız. İkinci hedefi daha aşağıdan alıp yukarı doğru çekersiniz. İkinci hedefte daha büyük bir noktaya ulaşmış olur. O da ne şu anda gözüküyor? sekiz elli yedi gibi fiyat çıkabilir. Buradan kartona geçiyorum. Karton sanayi yine uzun çapta baktığımızda hisse tarihi zirvesinde. Yani artık bütün hisseler zirveye ulaştığı için bu nereye kadar gidecek mevzusu sadece trend temelli fib uzatmasına gözüküyor. Onun haricinde başka bir indikatörümüze veya osilatöre güvenmek açıkçası bana yetmiyor. Çünkü önceki direnç ve destek noktalarını artık aşmış. Elimizde bir belirti kalmıyor. Ee, onun için karton için burada tek yapacağımız şey sizin için bir trend temelli fib uzatması çekeyim. Yine hissemizin yükselişe başladığı noktadan aldım. Yukarı geçtim ama şu anda en büyük destek noktamı buraya alıyorum. Çünkü hissenin iyi bir destek noktası olarak çalışmış. Yine aynı şekilde baktığımızda hisse şu anda sıfır nokta beş, altı yüz beşin altında kapanış yapmış. Tam dokunmuş kapatmış. Önümüzdeki ilk rakam bizim altı yüz beşin üstüne kapatması lazım. Sonra altı yüz kırk beşe kadar çıkabilir. Düzeltmeleri de aynı şekilde beş yüz altmış beş, beş yüz on altı olarak en alttaki en sağlam rakamı da dört yüz otuz altı T L olarak alabilirsiniz. Karton için şu anda söyleyecek başka bir şey yok. Teşekkür ediyorum.